Kusura bakma, geç kaldım.
Yo, önemli değil.
Bence önemli. Etrafındaki kızların sayısına bakınca ne kadar geç kaldığım anlaşılıyor. Resmen kuşatma altındasın. Bir vodka vişne alabilir miyim?
Tabii efendim.
Ama bu senin hiç umurunda değil tabii, değil mi? Çevrende kollarına atılmayı bekleyen yüzlerce kız da olsa senin gözlerin sonuna kadar kapalı. Niye? Çünkü deli gibi aşıksın. Ve her nefesinde içindeki aşk büyüyor. Haklıyım değil mi? Biliyor musun? Bu aşkı kıskanmamak elde değil. Bu nasıl bir aşk ya? Bir erkek bir kadını bu kadar çok sevebilir mi gerçekten? Ama asıl merak ettiğim şey, o da seni bu kadar çok seviyor mu?
Lütfen başka şeylerden bahsedelim Ece. Kapatalım bu konuyu. Konuşmak istemiyorum.
Anladım. Sevmiyor. Zaten öyle olsaydı birlikte bulutların üstünde dolaşıyor olurdunuz şu anda. Burada böyle içkiyle ovunmaya çalışmazdın sen de. Hoş. Seni senin onu sevdiğin kadar sevseydi başkasının kocası olmamış olurdun. Yani evlenmezdin, öyle değil mi?
Ece lütfen. Kapat bu konuyu.
Tamam. Pardon. Sustum. Bu kadar içmek yeter. Üstelik bunu ben söylüyorum. Anla yani ne kadar abarttığını.
Bana annelik yap diye çağırmadım seni.
Niye çağırdığını da anlamadım ki zaten. Ne konuşuyorsun, ne eğleniyorsun, ne de başka bir şey. Sadece şu bileğindeki şeye bakıp duruyorsun. Bence çok kopar onu oradan. At gitsin ya. Orada durdukça canını acıtmaya devam edecek.
Beğenmedin mi?
Çok güzel.
İlk aşkım. Tek aşkım.
Deli aşkım.
Şimdi anladım. Eve gidemeyecek kadar küfelik olursan sana göz kulak olayım diye çağırdım burayı, değil mi?
Korkma, sarhoş değilim. Olmaya da niyetim yok.
Böyle gidersen olacaksın. Bence en iyisi eve gidip yatsan. Ha? Bir güzel uyuman lazım senin. Hatta en iyisi seni şimdi bir taksiye bırakayım ben. Arabanı da arkadan getiririm. Olur mu? Hadi hadi kalk.
Gerek yok Ece. Ben iyiyim. Sen gitmek istiyorsan gidebilirsin. Geldiğin için sağ ol.
Ya seni bu durumda bırakıp gidecek değilim herhalde. Hadi inat etme. Eve gidip uyu biraz. Bazen en çözülmez sandığımız şeylerin cevabını birileri rüyamızda söyleyiverir. Tahmin etmezdin değil mi? Ama karşında tam bir gnostik duruyor işte. İnanıyorum böyle şeylere, ne yapayım? Yani aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Hani bazı sabahlar sebepsiz yere içimiz böyle acayip ferahlamış halde uyanırız ya. Sanki bütün gece ağlayan biz değilmişiz gibi. İşte öyle uyanmanı sağlayacak bir rüya diliyorum senin için. Anlaştık mı?
Ama her güzel şeyin sonunda gece oluyor.
Yine güzel şeyler olsun diye bir tanem.
Olur mu sence?
Her şey bizim elimizde.
Öyleyse niye istediğim rüyaları göremiyorum?
Buradayız işte. Sen benim kollarımdasın. Her şeye rağmen biz birbirimizin olabildik.
Harun, merak etme. Bir gün herkes istediği rüyaları görecek. Bu bizim elimizde.
Kusura bakma, gitmeliyim.
Hey, nereye? Aman ya, böyle aşk olmayı kim ister ki?